Herkese selamlar. Bu videoda evde yapabileceğiniz tamamen doğal ve şekersiz bir çikolata tarifi vereceğim. Aslında intense ya da brownie de diyebiliriz. Gerçekten birebir aynısı oluyor ve tamamen temiz içerikli oluyor. Kullanacağım malzemeler şekersiz fıstık ezmesi. Önemli olan bunun şekersiz olması. Fıstık ezmesini şekersiz bulmak çok zor oluyor biliyorum. Ben bunu Migros'ta buldum. Kendiniz de yapabilirsiniz evde ama şöyle göstereyim. Evde yaptığım doğal tercih edebilirsiniz bu konuda. Onun dışında A101'lerde satılan bu hurmayı kullanıyorum ben. Diğer hurmalara göre bu daha yumuşak. Kudüs hurması diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Hurmalar kuru olduğunda içi biraz sert olabiliyor. Daha çabuk yumuşayan bir hurma. Bilginiz olsun. A101'den aldım bunu da. Onun dışında BİM yeni çıkardı bunu. Belki biliyorsunuzdur. Şeker ilavesiz çikolatası. Denediniz mi bilmiyorum. Bu tarife de çok yakın. Milka'ya muadil diyebilirim. Tadı harika. Denemenizi tavsiye ederim. Bunu da aynı şekilde. Hani diyette ya da sağlıklı şekersiz besleniyorsanız bu çikolataya yer verin derim. Ve kakao. Şimdi hemen yapıma geçelim. Gerekli malzemeler sadece bunlar. Yapımı da çok kolay. Bitter çikolata varsa bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Ben bununla yapıyorum. Bitterle de yaptığım oluyor. İkisi de mükemmel oluyor. Hemen başlayalım. Evet, ilk olarak ben bu tarifte 10 tane hurma kullanacağım. Hemen şöyle paketimi açayım. 10 adet hurmamı bardağımın içine atıyorum. 1, 2. Hurmalarım bayağı büyük. Aslında daha az da kullanabilirim. Bakalım. 9. Şöyle 10 taneden ayarladığınız boyuta göre farklı sayıda çikolata elde edebilirsiniz. Biraz su ekleyeceğim. Zaten hurmam çok yumuşak. Kudüs hurması olduğu için hurmanın yumuşamasını bekleyeceğim. Sıcak suda beklettiğim hurmalarım yumuşadı. Bir 5 dakika bekletmeniz yeter. Kudüs hurması zaten yumuşak bir hurma. Farklı bir hurma kullanırsanız daha uzun süre bekletebilirsiniz. Şimdi sudan süzüp bu karıştırma kabına alacağım hurmamı. Bu şekilde yumuşadı hurmalarım, sudan aldım. Çekirdeklerini ayıklayacağım. Bu arada suda beklettiğimiz hurmanın çıkan suyunu atmayın derim. Tatlandırıcı olarak kullanabilirsiniz. Yulaf ezmelerinizi atabilirsiniz. Ya da bu karışıma biraz hani yumuşak olsun diye bir kaşık koyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben suyunu başka bir kaba aktardım. Gördüğünüz gibi kabuklarını da soymanıza hiç gerek yok. Onlar da eriyor içinde. Bu şekilde ayırıyorum.
Çekirdeklerini. Ama bence Kudüs hurması tercih edin. Gerçekten diğer hurmalara nazaran çok çok yumuşak oluyor ve içinde hiç hurma olduğunu anlamıyorsunuz. Evet, hurmalarımızı aldık. Şimdi hurmalarımı püre haline getirmem gerek. Evinizde bıçaklı rondo varsa bunu kullanın derim. Eğer yoksa blenderdan da geçirebilirsiniz. Yoksa da böyle çatalla da yapabilirsiniz ama ben kabukları da iyice erisin istediğim için bunun içine koyacağım. Bunu da çektireceğim. Püre haline getireceğim. Hurmamızı gördüğünüz üzere püre kıvamına getirdik. İyice çektirdim. Şimdi içerisine fıstık ezmemizi koyacağız.
1 yemek kaşığı
Gördüğünüz gibi fıstık ezmem yağını bırakmış. Önce karıştıracağım. Ondan sonra kullanacağım. Şöyle hemen kaşığımla karıştırayım. Sizin de kendi yaptığınız ya da aldığınız fıstık ezmelerinde böyle olabilir. Bu içeriğinin doğal ve temiz olduğunu gösteriyor. İyice karıştırdım. Yağsını bıraktığı için <laughs> yapıyoruz bunu. Bayağı yoğun bir kıvam var. O yüzden zorlanıyorum karıştırırken. Bir yandan da video çekiyorum ya. Şöyle bir kaşık dolusu aldım. Karışıma atacağım. Bayağı katı bir kıvam oldu fark ettiyseniz. Böyle karamelize oldu. Bunun için önemli olan hurmayı yumuşatmak ve iyi bir şekilde püre haline getirmek arkadaşlar. Bu arada benim fıstık ezmemin içinde şöyle küçük küçük parçalar var. Yani fıstıklar var. Bilginiz olsun. Yani daha önce aldığım fıstık ezmesinden sonra bundan çok memnun kaldım ve fiyatı da çok uygundu. 15 TL falandı. Migros marketten alabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim. Bu şekilde iyice karıştırdık. Şimdi karışımıma
1 yemek kaşığı da kakao ekleyeceğim.
ve 3 malzemeyi birbiriyle iyice karıştıracağız. Hatta bu süreçte daha önce ayırdığımız hurma suyundan biraz dökebiliriz. Daha çabuk karışsın diye. Ve çok güzel bir tat veriyor. Tamamen içinde ne olduğunu bildiğimiz bir çikolata elde ediyoruz fark ettiyseniz.
Dışarıdan aldığımız ürünlerin içerisinde neler var? Hangi katkı maddeleri var? Hiçbir şey bilmiyoruz. Direkt alıp kullanıyoruz. Tüketiyoruz daha doğrusu. Böyle sağlıklı şeyleri yapınca ben çok mutlu oluyorum. Belki aranızda benim gibi merak eden, acaba bunun içinde ne var, nasıl yapılıyor diye düşünen, biraz daha dökeceğim ben hurma suyumdan, vardır. Onlara güzel bir tavsiye olur. Beğenir, dener, bana da yorum yaparsınız. İyice bu şekilde karıştıracağım. Bayağı yoğun bir kıvam var. Bu şekilde bir harç elde ettim arkadaşlar. Aslında hamur gibi, şöyle göstereyim. Elimle de biraz yoğurdum. Şimdi bunun dışını kaplamak için çikolatayı eritmeyi göstereceğim. Nasıl yaptığımı, nasıl kapladığımı göstereceğim. Hem de bu biraz dinlenecek, temiz bir kaba geçecek. Devam edelim. Tenceremin içine sıcak su alacağım. Üstünü kapatacak şekilde bir kaseyi yerleştireceğim. Daha sonra çikolatalarımı parçalayarak kasenin içine bırakacağım. Kısık ateşte su kaynadıkça buharıyla çikolatamız kasenin içinde eriyecek. Şöyle bölelim. Aslında zaten bayağı yumuşak şu an. Ben çikolatanın hepsini kullanacak mıyım? Aslında bu bayağı büyük. Fark ettiyseniz şeyleri de, kareleri de çok büyük. Hepsini kullanmaya gerek var mı? Son iki karesini bırakmayı düşünüyorum. Fazla gelebilir. Böyle şimdi ocağın üstüne gönderiyorum. Evet, çikolatalarım buharda eridi. Gördüğünüz üzere böyle akışkan bir kıvam aldı. Şimdi artık harcımı, daha doğrusu hamur da diyebiliriz. Böyle hamur kıvamında çünkü hamurumu şekillendirmeye geçeceğim ve kaplayacağım. Bunun için de uzun bir tabak kullanacağız. Altına da yanmaz, yapışmaz kağıt koyacağım ki çikolatalarım tabağıma yapışmasın, çıkarması kolay olsun. Hemen harcımı alalım. Şöyle. Aslında elinizle de yapabilirsiniz ya da böyle küçük küçük parçalarda kesebilirsiniz. Mesela ben şöyle kestim. Elimde şekil vereceğim.
Bunu biraz daha büyük yapalım. Bence daha iyi olabilir. Tam intense görüntüsünde olsun. Şöyle büyük keseyim bir de. Gördüğünüz gibi içinde benim fıstıklarım da var. Harika bir tat olacak. Şöyle tam intense yapalım. Yapmışken tam muadil olsun. Şöyle biraz alalım. Tekrar biraz daha keselim. Tadını gerçekten anlatmama gerek yok. Intense yiyen herkes biliyordur. Aynı çünkü. Ben ilk yediğimde inanamadım ya nasıl dedim. Eminim siz de yediğinizde aynı tepkiyi vereceksiniz. Şöyle bunu biraz daha basayım da ince kalmasın. Tam intense gibi oldu, gördünüz mü? Aslında boylar aynı da. Küçük küçük yapınca bayağı çok çıkıyor. Ben genelde kendime bu boy yapıyorum. Mini mini. Günde 2-3 tane yiyorum o zaman. Bu şekilde büyük olunca günde bir tane yeseniz bence hiçbir şey olmaz. Diyetinize de hiç zararı olmayacaktır. Ay. Tamamen fit bir tarif oldu bence. Evet, harcımı şekillendirdim. Şöyle göstereyim. Toplam 5 adet intense elde ettik. Şöyle şekline de bakarsanız tam intense gibi oldu. Şimdi bunları çikolataya bulayacağız. Aslında ben küçük olduğunda direkt kürdanın içine batırıyordum. Şimdi şöyle fazlalarını intenselerimiz hazır.
İntense.
Çikolataya buladım bu şekilde. Birkaç saat dolapta bekledikten sonra görüntüsünü atarım. Tadına bakmak için heyecanlanıyorum. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden teşekkürler.